Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Exxen'de yayınlanan programların ve dizilerin teaserlarında bulduğum hataları ve dizilere tepkilerimi izleyeceksiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Evet, şimdi Aleyna'nın en ünlü, en eğlenceli dizisiyle başlıyoruz.
Şarkı söylemek benim hayatım. Ama sahnede olmak, işte ondan fena kaçıyordum.
Burada kullanılan ışıklar, renkler, tonlar inanılmaz tatlı. Şimdi ilk olarak keşfettiğim hemen bu sahnenin arkasında olan planı göstereceğim. Şimdi bakın, Aleyna'nın bir kızla karşılıklı durduğu bir plan var, bir sahne var. O sahnede Aleyna'nın tacına dikkatli bakın.
İşte ondan fena kaçıyordum.
Bakın burada yerleştirilen ufak bir efekt var. Aleyna'nın tacında iki tane pırıltı var. Pırıl pırıl diye böyle bir anda. Bu dizide bir şey işaret ediyor mu bilmiyorum ama bu yerleştirilen tatlı efekti gördüğüm için sizlerle paylaşmak istedim.
Bu arada ben Aleyna.
Ben Cemal Can.
Bu da benim hayalle gerçeğin birbirine
Biraz geride kaldı. Burası. Yani tamam, pembeden geçen müthiş şeker bir oda yapılmış. Ama bu arkada ayaklı lambadere yerleştirilen ve şu koltuğun, yastıkların arasına yerleştirilen ışıklar bana çok yapay hissettirdi. Evet, böyle bir masalsı bir oda, işte fantastik bir oda yaratılmaya çalışılmış ama oradaki o ışıklar gerçekten dizinin <laughs> bölümünde de varsa ve Aleyna bir anda böyle bir hayal dünyasına gir, giriyor mu bilmiyorum. Eğer öyle bir şey de varsa o ışıklar bana çok sahte hissettirdi. Yani bana geçmedi böyle bir masalsı oda. Bunu belirtmek istedim. Işıklar direkt kabak gibi <laughs> yani ortada orada.
kayıştığı masalım.
Ve buradaki bu Exxen logosunun hareketi, yani bilmiyorum, bu logo ile alakalı bir şeylerin değişikliğe uğraması lazım bence yani. Ve dizinin müzikalliği. Şarkı çok güzel. Eğer normal Glee tarzında bir dizi yapacaklarsa, çünkü ben bu diziyi ister istemez Glee adlı müzikal diziyle kıyaslayacağım. Senaryosu da ona benziyor. Dizinin gidişatı da ona benziyor. Eğer Türkçe pop şarkıları da alıp böyle coverlayıp yayınlarlarsa izlemesi ilgi çekici olabilir böyle. Danslar, kamera hareketleri güzel.
Gidelim parka.
Uyumadın mı
Mesela bu sahnede Aleyna yatağa atladığı zaman bütün dekor oynuyor. <laughs> Bu da yani yine bana dekor olduğunu hissettiren, yani gerçek bir odaymış gibi bana hissettirtmiyor, yine böyle bir yapaylık geldi.
sen? İlla bağırtacaksın beni.
Bak yattım bile.
Bu seçmelere kadar çok çalışmamız lazım. Senin sahne fobin var, onu ne yapacağız?
Bence aşmışımdır
Ve yine bu sahne ya da plan ne diyorsanız bir dolaba girdiğini görüyorum burada. Dizide nereye girdiğini tam olarak bilmiyorum şu an. İzledikten sonra göreceğim. Burada sanki dolabın arka kısmında bir delik açılmış ve o delikten içeriye güneş ışığı doğuyormuş gibi bir şey var. Sonuçta burada Aleyna bir şeye küsüyor ve insanlardan kendini soyutlamak için muhtemelen bu dolaba giriyor ya da ilgi çekmeye çalışıyor. Ama orada muhtemelen bir led aydınlatma var. Ve bu yine <laughs> bana çok yapay hissettirdi, bilmiyorum.
ya artık o sahne korkum.
Mesela bakın buradaki ışıklar ne kadar doğal, ne kadar gerçekçiyse bazı sahnelerde hiç öyle hissettirmiyor.
Solisti ben olacağım. Şu an hiçbir şey moralimi bozamaz Onur. Gerçekten o sahneye çıkacağım ve her şey harika olacak diye
Bakın şimdi size bu sahnede de bir devamlılık hatasını göstereceğim. Bu ne kadar önemli bilmiyorum. Siz karar verin.
Yeteneksiz.
Bakın şimdi bu genel plana baktığımız zaman insanların belli başlı yerlere oturtulduğunu görüyoruz. Şimdi bize yakın planda gösterilen bazı karakterler var. Şu okulun müdürü herhalde, bilmiyorum. Şimdi bu müdürü baz alarak bize göre sağ çaprazında oturan karakterin arkası şu an boş. Ama bu plana geldiğimiz zaman oradaki takım elbiseli adamın arkasında üç kişi oturuyor. Yani en sağda oturan <laughs> karakter bildiğin o merdivenlerin hizasındaki koltukta oturuyor. Ama bu plana geldiğimiz zaman o figüran artık oyuncu orada yok. Hatta onun yanındaki iki kişi de iki koltuk sola kaymış. Buraya bakıyoruz. Merdiven kısmına daha yakınlar. Buraya bakıyoruz artık <laughs> yoklar ve iki kişi yer değiştirmiş. Ufak bir devamlılık hatasıydı ama gözüme çarptığı için paylaşmak istedim.
Hiçbir şey yolunda gitmese de bazı
Ve teaser ya da fragman böyle bitiyor. Dizinin adını gösteren arka plan ve font güzel ama niyeyse okumamı zorlaştırıyor.
Hayat mucizelerle dolu.
Sihirli Annem.
Bazen hiç beklemedikleriniz, olmaz dedikleriniz olur.
Bakın şimdi bu sahnede keşfettiğim çok ilginç bir hata var. E, dizinin birinci bölümünde de bu hata var mı bilmiyorum çünkü izlemedim. İzlediyseniz aşağı yorum olarak yazın. Bakın şimdi Betüş burada mutfağı topluyor belli ki ve bunu sihirle yapıyor. Şimdi devam edelim. Çok güzel, çok güzel ilerliyorlar ama şimdi dikkatinizi sol köşedeki e, mutfak eşyalarına, dikkatinizi mutfak eşyalarına çekmek istiyorum. Bunu biraz yavaşlatacağım. Bakın. Çok güzel sağa ve sola doğru akıyorlar değil mi? Şimdi sol taraftaki eşyalar aniden ortadan kaybolacak bir anda. Hala sağdakiler devam ederken soldakiler bir anda yok oluyor. Yani Betüş eğer onları yok eden bir sihir yapmadıysa bilemeyeceğim ama normalde mutfağı düzeltiyor olması lazım bu sahnede. Onlar devam ederken soldaki parçaların bir kısmı aniden yok oluyor. Muhtemelen bu post prodüksiyon <laughs> kısmında yapılan hata. Dizinin kendi birinci bölümünde var mıdır, düzeltildi mi bilmiyorum ama teaser'da bu şekildeydi.
Pembe rüyalar, beyaz düşler.
Ya burası mesela bu görsel çok tatlı, güzel. Hani inanılmaz emek verilmiş bir animasyon.
Bizlerle
Mesela buradaki efekt, şöyle bir daha bakayım.
peri annem babam ve bizler.
Şu efekt mesela bundan kaç sene önceki Sihirli Annem'in efektlerine baktığımız zaman şey yapmıyordu yani, cozutmuyordu <laughs> o efektler, yani sırıtmıyordu. Ama buradaki efektler çok sırıtıyor. Zaten hani Çilek galiba karakter bu. Tam olarak kolunu o efekt kavramıyor bile zaten. Böyle ufak bir ovallik çizilmiş ve bırakılmış. Elini tam olarak takip etmiyor efekt. Çok geriden geliyor ya da kaçırıyor. O yüzden hani o yaptığı o sihir bana çok gerçekten o evrende sihir yapıyormuş hissini vermiyor. Yine önde bir bilgisayar efekti olduğunu hissettiriyor bana yani. Bu efekt zaten e, eski Sihirli Annem'de de kullanılıyordu.
Eda,
Bizim yarın ötüşme evlilik yıl dönümü.
Çok eğlenceli.
Sen
O köpeğe çevirdiğin fani benim.
Bence <laughs> burada o iki karakterin bildiğiniz yer değiştirmesi gerekmiyor mu? Yani ben
O köpeğe
şu resmen Dudu gibi hissettiriyor bana yani. O Dudu olsaydı bak o karakter bana daha geçmiş olacaktı. Yani Dudu karakteri olarak onu oturtabilecektim karakteri. Ama soldaki karakter resmen Perihan, sağdaki karakter resmen Dudu. Bence bu ikisinin yer değiştirmesi gerekiyordu. Neden böyle yapıldı hiçbir fikrim yok.
çevirdiğin fani benim de arkadaşım. Benim de kocam.
Neyse hadi çıkıyorum ben.
Sevda. Bay bay Avni amca.
Bay bay.
Sitcom havası var dizide. Gerçek dekorlara geçtiğimiz zaman hani böyle Avrupa yakasının dekorları olur ya da hani sanki gerçek bir dünya değil de bir tiyatro sahnesi, bir dekormuş gibi hissettiriyor bana.
Salon hazır. Sizden işaret bekliyorum.
Bak Ilgaz, sıkıldım arkadan
Seyirci yerini aldı, kapılar kapandı.
Çok heyecanlı.
beklemekten.
Ve sanırım Exxen'in en iyi programlarından birisi olacak. Burada iki tane plan gördük. Bana geçirdiği his şu oldu. Şovda giydiği elbisesine doğru ilerliyor onu giymek için ve bunu çıplak bir şekilde yapıyor. Hem programa duyduğu özlemi ve bunu tekrardan izleyicilerle buluşturmanın heyecanını yaşaması, hem de bence bir sansür kısıtlamasından kurtulabileceği için en azından bir nebze de olsa bunun rahatlığıyla bu şovun devam edeceğini bize söylüyor. Yani bu şovda televizyondaki izlediğinizden daha farklı olacağını, biraz sansürsüz olacağını mesajını veriyorlar.
Ya bir söyle bir sor bakalım ya.
Şimdi bir gün burada kalbim duracak.
Allah Allah, elimde perukla bekliyorum arkasında.
Bu planda da zaten
Sana ne salondan? Ne yapacaksın salonda?
yine gösteriyor ve özenle hazırlanıyor.
Yok ya, ben bir bağlanacağım hesabını.
Yani bu şova, bu şeye inanılmaz bir özenle hazırlandığını bence arka planda göstermeye çalışmış.
Var mı? Su var mı?
Ya benim orada bir tane suyum olacaktı yarım geçen sezondan.
Taktırıyor bana bir sürü peruklar, hazırlatıyor. Sonra böyle bekliyorum bir tane.
Ve kırbacı görüyoruz. Bence buraya kırbaç yerleştirmelerinin sebebi çok sert bir şov izleyeceğiz. Hem atışmalarla, belki de cümlelerle. Sonuçta filtresiz <laughs> diye bir talk show adıyla filtresiz olarak geldiğini söylediğine göre kırbacıyla da semsert vuracağını bence bize söylemeye çalışıyor. Hiç acımayacak yani. RTÜK mütük yok burada diyor.
Hazır mı bu?
Aa, benim var yani.
Hazır herhalde ama heyecanlı.
Ne heyecanı yine ya?
Tamam abi ya.
Acıtacak.
On sene oldu.
Karışmasın bana kimse.
Kameralar kayda girsin. Hazır.
Üç, iki, bir, buyurun.
<laughs> Mesela burada bir sürü karakter görüyoruz. Hani hiçbir şekilde kendini kısmadan bu karakterlerle yaratacağı hikayeyi, mesajı ben şu an tahmin edemiyorum. Hele ki böyle bir formatta ve televizyondan uzakta. Her türlü geçirecek <laughs> bence yani. Filtresiz ifadesi orada çıktığındaki oradaki o bakış bence çok önemli. Böylelikle bu da bitiyor. Güzel bence yani, inanılmaz bir derecede bir kalite artışı var tabii ki bir önceki Sihirli Annem'le bu Sihirli Annem arasında. Ama bilmiyorum, benim gözüme çarpan detaylar bunlardı. Sizin gözünüze çarpan şeyler oldu mu? Olduysa aşağı yorum olarak yazın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.